Evet, benim de yükselenim olan sevgili akrepler. Bakalım sevgili akrepleri, kanalıma hoş geldiniz. Bu arada heyecandan acayip enerjiyim. Hastayım biraz ama enerjiyim. Bakalım yirmi iki yirmi altı yirmi sekiz Eylül arasında sevgili akrepleri neler bekliyormuş? İki tane en iyi desteden, iki tane en eski desteden, iki tane de minnoş desteden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Aynı zamanda pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında olacağım. Hepinizi bekliyorum sevgili dostlarım. Hadi bakalım ilk iki kartımızla başlayalım. Ay kartı sevgili dostlar. Yavaş ama güzel haber ve nostalji kartı, kupaların altılısı. Yavaş ve güzel haber bu şey, yani geçmişle bağlantılı bir haber de olabilir. Bir eksinizin geri dönüşü, eski iş yerinizin size geri dönüşü gibi sevgili dostlar veya bir takım isimsiz, gizemli hediyeler sevgili akrepler için. Aynı zamanda sevgili dostlar bu dönem kesinlikle pozitif olmanız gereken bir dönem. Çünkü ay kartı negatifliği, nazarı, gözü, büyüyü sembolize eder sevgili dostlar. Diyor ki yani bu dönem negatif enerji içinde olursan çığ topu gibi büyür. O yüzden de her zaman her koşulda pozitif olman gereken bir dönem. Sevgili akrep diyor bizlere kartlarımız. Aynı zamanda sevgili dostlar bu dönem çocuk haberi alabiliriz. Veya canımızı sıkabilecek ailemizden değil ama çevremizden bir takım haberler alabiliriz bu dönemde sevgili dostlar. Ve bir konu hakkında düşünüyorsanız eğer acaba ne olur diye, diyor ki yani sevgili akrep dumanlı görüntü. Bir netlik yok şu an için ama şöyle yapabilirsin diyor. İşte sağa bir adım at bak, sola bir adım at bak, biraz geri çık bir bak. Eğer farklı açılardan baktıysan ve gene dumanlı görüntüyse şu an için diyor adım atmak için doğru bir zaman değil. Ama netliği gördüysen diyor oradan devam edebilirsin diyor. Yani işte e, yani şöyle bir yol vardır ve bir de buraya bağlanan şöyle bir yol vardır. Atıyorum siz bir adım attınız. Bu yol evet belki birazcık daha uzun olabilir. Ama bu yolun burasında dumanlı görüntü olduğu için bunun arkasını göremiyorsunuz siz. Ama buradan böyle yol gittiği için buradan veya böyle gelip kesiştiği için buradan siz net olarak görebilirsiniz. Yani bazen çok küçük açı değişiklikleriyle aslında bir sürü problemin üstünden gelebileceğiniz bir dönem sevgili akrepler. Geldik en eski desteğe sevgili akrepler için.
Kılıçların dörtlüsü sevgili dostlar. İkizler, terazi, kova, hava grubu. Ve asaların dörtlüsü. Diyor ki dinlen, onar, yenilen, düşün. Çünkü buna çok ihtiyacın olacak. Özellikle bunu yapabiliyorsan tek başına yap. Sevgili akrep diyor çünkü sonunda kutlama var. Sonunda iletişim var. Sonunda ev alma, bununla alakalı planlamalar var. Para, mutlu hayat, sonuç diyor sonuç itibariyle. Ama kesinlikle ve kesinlikle bu dönem diyor ki uykunu çok iyi almalısın sevgili akrep. Eğer uykunu almazsan kronik yorgunluk çekersin. Bu dönem sağlığımıza iyi gelecek bir şeyler yapabileceğimiz dönem sevgili dostlar. Yani bu şey değil. Ee, mesela kaplıcalara gidebilirsiniz bu dönem. Planlarınız dahilindedir belki. Size iyi geleceğini söyler. Yani sağlığınıza ne iyi geliyorsa aslında yapabileceğiniz ama tek başına yapmanız gereken bir şey aslında. Ne bileyim işte kamp yapma olabilir sevgili dostlar. Uzun doğa yürüyüşleri olabilir diyebiliriz. <clears throat> Hadi bakalım geldik minnoş desteğe sevgili akrepler için. Bakalım. Kesinlikle izole olmanız gereken bir dönem. Ermiş kartı sevgili dostlar. Hmm. Adalet kartı. Bu dönem diyor tek başına birazcık insanlardan izole olursan kendi içindeki harmoniyi, balansı, uyumu bulacağın bir dönem diyor. Ve aynı zamanda bu dönem e, tek başına oturup bir planlama yaparsan hedeflerinle alakalı çok aslında sana iyi gelecektir diyor. Çünkü ermiş e, çok detaycıdır, mükemmelliyetçidir ve çok güzel analitik zeka der ermiş için. Yani analitik zekanızın yüksek olacağı bir dönem sevgili dostlar. O yüzden de A, B, C planı bütün böyle tak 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 sıralayabileceğiniz bir dönem. Aynı zamanda temizlik zamanı diyor sevgili akrepler için. Yani bu gerçek anlamda işte evin, ofisin, telefonun, kulaklığın temizliği de olabilir sevgili dostlar. Veyahut işte beynimizin temizliği, ruhumuzun temizliği gibi e, düşünebiliriz. Hayatımızdaki gereksiz insanları çıkartma gibi bir temizlik olabilir. E, bu dönem imza ile alakalı bir takım işlerimiz olabilir sevgili dostlar. Bu ortaklık olabilir, kontrat olabilir, noter olabilir, mahkeme olabilir. Yani imza veya yazıyla alakalı bir takım işlerin olacağı dönem. Aynı zamanda da der ki bu dönem tanışacağın birisi. Sadece aşk anlamında söylemiyorum arkadaşlar. Dostluk anlamında da söylüyorum. Diyor ki aslında bunu buna aşkı dahil edemeyiz. Çünkü e, çok uzun sürecek sağlam bir dostluk diyor. E, Bu dönem yeni birisiyle tanışıp, hani bazen yeni birisiyle tanışırız da şey deriz ya, o kadar uyumlu hissederiz ki böyle. Deriz ki ya ben bunu sanki kırk yıldır tanıyor gibiyim. Öyle birisiyle tanışıp hakikaten bu kadar çabuk uyumu yakalayıp çok güzel bir sağlam dostluk, e, dostluğun startını yani başlangıcını yapacağınız bir dönem aslında sevgili akrepler. Evet sevgili akrepler, sizler için yirmi iki yirmi sekiz Eylül arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.